Bir matematikçi ve bir biyolog bir gün bir parkta oturup sohbet ediyorlardı. Matematikçi, biyolojinin karmaşıklığından ve anlaşılmasının zorluğundan bahsediyordu. Biyolog ise matematiğin biyolojideki öneminden ve onu daha iyi anlamamıza nasıl yardımcı olabileceğinden bahsediyordu. Matematikçi, biyologyayı anlamak için önce biyolojik sistemlerin nasıl çalıştığını bilmemiz gerekir. Ancak biyolojik sistemler çok karmaşıktır ve bazen de gözle görülemezler. Bu nedenle onları matematiksel modeller kullanarak anlamaya çalışmak daha kolay olabilir, dedi. Biyolog, matematiksel modeller, biyolojik sistemlerin davranışlarını tahmin etmek ve açıklamak için kullanılabilir. Örneğin, bir virüsün nasıl yayılacağını veya bir hastalığın nasıl tedavi edileceğini tahmin etmek için matematiksel modeller kullanılabilir, dedi. Matematikçi ve biyolog sohbetlerini sürdürdükçe biyoloji ve matematiğin birbirlerini nasıl tamamladıklarını daha iyi anlamaya başladılar. Matematik, biyolojiyi anlamamıza yardımcı olabilirken, biyoloji de matematiksel modellerin geliştirilmesine yardımcı olabilirdi. Bir gün, matematikçi ve biyolog bir tıp araştırma merkezinde çalışıyorlardı. Birlikte, kanserin yayılmasını modellemek için bir matematiksel model geliştirdiler. Model, kanserin nasıl geliştiğini ve nasıl yayılacağını daha iyi anlamalarına yardımcı oldu. Bu bilgi, kanserin daha etkili bir şekilde tedavi edilmesi için kullanılabildi. Matematikçi ve biyolog, biyomatematik alanındaki çalışmalarıyla biyolojinin anlaşılmasına ve geliştirilmesine önemli katkılarda bulundular. Biyomatematik, biyolojinin birçok alanında kullanılmaktadır. Örneğin evrim, genetik, fizyoloji, tıp ve biyoteknolojide kullanılmaktadır. Biyomatematik, biyoloji ve matematiğin kesişim noktasında yer alan bir bilim dalıdır. Bu bilim dalı sayesinde biyolojik sistemlerin davranışlarını daha iyi anlayabilir ve bu bilgiyi daha iyi tedaviler ve uygulamalar geliştirmek için kullanabiliriz.